Değerli izleyenler, depremzedelerin barınması için devlet tüm imkanları seferber etti. Antalya'da Adalet Bakanlığı'na ait sosyal tesis de altı yüz altmış bir depremzedeye ev sahipliği yapıyor. Ailelerin tüm ihtiyaçları bu tesiste karşılanıyor. Tesiste bulunan muhabir arkadaşımız Onur Altan oradaki son tabloyu bizlerle paylaşacak.
Evet, hem Antalya'da oteller olsun hem de kamu kurumlarının sosyal tesisleri depremzedeler için açılmış durumda. Biz de şu anda Adalet Bakanlığı'nın sosyal tesislerindeyiz. Depremzedeler burada gün içerisinde aktiviteler yapıyorlar ve şu anda Çocuk Oyun Parkı'nın olduğu noktadayız. Depremzede çocuklar burada gönüllerince eğleniyorlar. Bir nebze olsun o psikolojiden uzaklaşmaya çalışıyorlar. Ee, bulunduğumuz yerdeki depremzedelerin sayısını belirtelim. Adalet Bakanlığı'nın tesisleri burası. Bu tesiste şu anda altı yüz altmış bir misafir e, konaklıyor. Depremzedeler için ayrılmış. Bunların yüz yetmiş üçü çocuk ve yüz yetmiş beş kişinin daha burada konaklaması bekleniyor. Kamu kurumlarından bahsetmiştik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da açıklamıştı. Özellikle Antalya, Alanya ve bölgedeki illerin depremzedeler için açıldığını bilgisini paylaşmıştı. Ee, Antalya'da da bu sayıyı ifade edelim. Kamu kurumlarında dört bin üç yüz konaklama kapasitesi bulunuyor ve bunların neredeyse tamamı dolmuş durumda. Şu anda biz Adalet Bakanlığı'nın tesislerindeyiz. Çocuk Oyun Parkı'nın olduğu bir nokta burası. Burada deprem bölgesinden gelen çocuklar gönüllerince eğleniyor. Bulunduğumuz yerde sadece Çocuk Oyun Parkı değil, aynı zamanda tenis kortundan tutun basketbol sahasına, futbol sahasına, kapalı havuzundan fitness merkezine kadar birçok imkan söz konusu burada. Hem çocuklarımız hem de çocukların aileleri, anneleri, babaları çocuklarıyla birlikte gönüllerince eğleniyor. Depremin psikolojisinden bir nebze de olsun uzaklaşmış oluyorlar. Burası hayvan parkı da var. Hayvan parkında da, hayvanat bahçesinde de gerek keçiler olsun, gerek midilli atlar olsun, gerek tavuklar olsun birçok hayvanımız bulunuyor. Onlarla da çocuklar güzel bir şekilde eğleniyor. Biz şu anda Antalya'da Adalet Bakanlığı'nın sosyal tesislerindeyiz. Bulunduğumuz yer Çocuk Oyun Parkı. Burada çocuklarımız gönüllerince eğleniyor. Çocuk Oyun Parkı'nın haricinde kapalı havuzundan hayvanat bahçesine kadar, tenis kortundan basketbol sahasına kadar birçok aktivitede etkinlik yapabiliyorlar. Buradaki sayıyı da dile getirelim. altı yüz altmış bir depremzede burada konaklıyor. yüz yetmiş üçü çocuk. Bundan sonraki günlerde, önümüzdeki günlerde ve saatlerde de yüz yetmiş beş kişinin daha burada konaklaması bekleniyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.